Leyla'nın Lezzet Durağı kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, sizlere çok leziz bir tatlı tarifim var. Pratik, hemen yiyebileceğiniz şahane bir tatlı. Yoğurt tatlısı. Hemen başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Malzemelerim: şerbeti için beş su bardağı şeker, altı su bardağı su. Hamurumun malzemeleri de beş adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, üç su bardağı un, kabartma tozu, vanilin, birer de portakal ve limonun rendesi. Evet arkadaşlar, öncelikle şerbetimizi ocağın üzerine alalım. İçerisine çok ufak bir parça limon atalım. Kaynamaya başlayınca kısık ateş alıp on dakika daha kaynatalım. Ardından ocağın üzerinden indirelim. Şerbetimiz hazır. Soğumaya bırakalım. Çırpma kabının içerisine yumurtamızı alalım. Üzerine şekerini ilave edip ikisini birlikte beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Yoğurdunu ilave edelim. Ardından portakal ve limonun ince tarafından rendelediğimiz kabuklarını koyup çırpmaya devam edelim. Unun içerisine kabartma tozu ve vanilyasını da koyup karıştıralım. Bu şekilde sıvı malzemelerimizin üzerine ilave edip karıştıralım. Sıvı bir hamur çıkacak arkadaşlar. Borcamın büyük boy tepsisini her yerini güzelce yağladım. İçerisine boşalttım. Şöyle biraz da tabanına vurun ki arkadaşlar şöyle hava kabarcığı falan kalmasın, güzelce ne içerisine otursun. Fırınımı da önceden yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst ayar fırında otuz beş dakika pişirmeye bıraktım. Evet, fırın çekimimi de yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel yavaş yavaş kabarıyor. Süre sonunda hamurumu fırından çıkarttım. İlk sıcağı geçtikten sonra şöyle ortadan bir kesit attım. İsterseniz hemen de dilimleyebilirsiniz. Ama ben ilk önce şöyle ufacık bir kesit dilim çıkarttım. İncecik bir dilim ki oradan ılıyan şerbetini de üzerine boşalttım. Daha çabuk çekmesi için.
Daha sonra bu şerbetin hepsini bir anda almıyor arkadaşlar. Başında bekleyin, çekiyor. Çektikçe şerbetini o şekilde ilave edin. Ardından dilimlere ayırın. İstediğiniz şeklinde dilimlere ayırabilirsiniz. İsterseniz kare şeklinde, isterseniz de baklava dilimi şeklinde dilimlere ayırın. Üzerine Hindistan cevizi veya fıstık ile süsleyin. Sunuma hazır arkadaşlar. Şöyle birkaç saat dinlensin, içini çeksin. Sunum yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.